Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Yine güzel bir sabaha kalktık. Ay yok. Bugün gün doğarken atıyoruz. 5 takım atacağız. Yol balıklarının peşindeyiz. Geçenlerde güzel yakaladık. 2 gündür hava esiyor. Bugün yerindeyiz. Dediğim gibi gün doğarken atacağız. Ay olmadığı için. Çünkü ay olmadığında balık yürümez. Şimdi yürümeye başladı. Biz de onlarla beraber takımları meradan atacağız. Sonrasında 2-3 saat sonra tekrar çekmeye başlayacağız. Bugün ağları atacağız. İşimiz çok, haydi rast gelsin. Evet, takımları atmaya başladık. Evet Efe, neredeyiz? Şöyle bir göster etrafı. Kefalos'un içindeyiz arkadaşlar. Burası doğal liman diye geçiyor. Büyük gemilerin çok eski tarihlerden beri yanaştığı koca bir alan. Bakmayın öyle gösterdiğine. Fakat dışarıda çok sert fırtına var. En sert havalarda bile burada liman gibi. Hatta bizim bir fırtına şeyimiz var, videomuz var. Müslüm'le beraber buraya kaçmıştık. Hava çok sert. Mecburen kaçmak zorunda kaldık. Saat 2'ye kadar, yani sabahın köründen beri denizde 2'ye kadar bekleyeceğiz. 2'den sonra hava düşecek. Çünkü Poyraz güneşi sevmez. Güneşle beraber hava düşecek. Gideceğiz inşallah, takımları çekeceğiz. Onun için beklemedeyiz. Haydi rast gelsin.
Evet, parladı bir şey.
Ay maşallah maşallah.
Ne bu?
Ne bu?
Ne bu?
Akın balığı bu.
Oo, ben baloncuklardan anladım.
Yol balığı bu.
Of of, baloncuklara bak.
Ulan harikasın be balık. Ulan gençliğimin. Aha yapma.
Ve daha ilk iğnelerdeyiz yani ha.
Yapma. Ay maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ay maşallah. Alır almaz elime hissettim. Kepçe arkanda Efe. Ay maşallah. Siftah, siftah, siftah. Siftah.
Ah.
Ay maşallah bak Efe. Oy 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 oy.
Of. Oo.
Ah.
Çok güzel.
Ah. Aman yarabbim.
Çok güzel balık.
Aman yarabbim. Aman yarabbim bu ne? Sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Nasıl ama?
Çok güzel.
Harikasın be oğlum be. Ulan nesin be sen be? Seni analar mı doğurdu? Arkadaşlar harika bir mercan. Şuna bakın ya. Bakmaya doyamıyorum şu güzelliğe bak. Ay resim, resim, resim. Daha ilk yine Efe. İnşallah güzel olur ya. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bakalım.
Çok heyecanlandım. Heyecanımı gizleyemiyorum. Böyle bir devasa balıkla baş başa olmak
Bu da 10 kilo üstü bir balık.
çok iyi balık ya. Dudaklara bak, çıkmıyor. Altın dudaklı. Anam, anam denize düşüyordu Efe, kalınlığa bak. Kalınlığa bak, urgan gibi. Ah! Maşallah. Hadi bismillah. Bugün rekor kıracağız galiba Efe. Devler Ligi'ndeyiz.
İnşallah.
Onu livana atalım Efe. Onu livana atalım Efe. Gönlümüzün sultanını yapıştır livana. Şeye.
Evet. Güzel boy.
Ah! Nasıl?
Çok güzel.
Biraz ufak ama 1,5 kilo falan. İyi, Allah bereket versin. İyi, iyi. Olacak olacak. Haydi Efe olacak. Güzel balık. Ama Hayaller biraz daha büyük. Hava düştü bak, görüyor musun? Takımlar çok kaymış. Niye? Taş var. Çapa yapmamız lazım acil.
Evet.
Çapaların tırnakları kırık. Kaydırıyor takımları. İstediğin gibi düşmüyor. Takımı attı mı durmalı. O yüzden biraz balık eksik geliyor. Ama zemin kekemol bak, görüyor musun? Taşlar geliyor. Haydi rastgele aydıncık.
Rastgele.
Aydıncık kefalozcuk.
Dragonya'yı fena yemişler.
İçinden geçmişler. Takılmamış neyse. Yutmamış çünkü. Kurnazın da önde gideniymiş. Ne olabilir bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Neyse, akıllı bir hayvanmış. Tek bildiğim o. Hadi Efeciğim.
Evet.
Daha hayvanmış.
Çok güzel hayvan ya.
Oha.
İçinde mercan var ha.
Kepçe. İçinde mercan var. Nereden gördün?
Ağzına kuyruk gördüm ben bir tane. Mercanı görmedim de.
Alçak. Sen gitme. Kusabilir yani, o yüzden rahatsız.
Mercanı yemiş. Evet. Bir dahaki takımlarımızı mercanla yemliyoruz.
<laughs> İçinde. Görüyor musun mercanı? Yuttu gitti.
Yutmuş vallahi.
Afiyet olsun. Oo, alık yaptı. Ulan koca da mercan. Demin düşen vardı ya. Onun kadar bir şey. Bak. Ah. Afiyet olsun kızıma. Bal kaymak olsun.
<laughs> Ne bu?
Kırlangıca benziyor. Bak bakayım.
Vatoz mu?
Bak olma.
Bana vatoz gibi gelmedi ama sen bilirsin.
Kırlangıca benziyor.
Ha?
Parlak baksana. <laughs> Neymiş neymiş? Ne dedi ne dedi? Ay.
Bu.
Nasıl?
Çok güzel. Bu bugünkü en büyük kırlangıç.
Harika. Mis mis mis. Şam'da kayısı.
Çok iyi balık ya.
Çok iyi. Başarılı ama aradığım mercanlar gelmedi Efe ya.
Ama balığı bu
Çok üzgünüm bu konuda. Bir tane geldi kafada.
gelir gelir, daha ne kadar takım var?
3 takım var. Şimdi alttaki tek takıma gideceğiz. Bu bitti. Güzel. Son anda bir kırlangıç daha kıvırdık. 3 kırlangıç bir mercanımız var.
Allah bereket versin.
1-2 mercan daha en kötü ihtimalle kıvırırsak çok başarılı. Yani şöyle günü kurtarmış olur. Ama işte o mercan olayı tuhaf olan şu, yani kafamı karıştırıyor. Neden mercan yok? Her şey var. Yani mercan gitti mi acaba? Çünkü bunlar göç balıkları. 3 gündür hava esiyor. Balığı bulduk. Çünkü akabinde 3 gün geçti. Çünkü havadan dolayı bugün de fırtına da attık yani. Kimse çalışmıyor bizden başka. Biz biraz sınırları zorladık. Ama yine de balığa yetişememişiz. İşte balıkçılık böyle bir şey. Kaçıyor hayvanlar. Durmuyorlar yerlerinde. Biraz tatil yapsalar keseceğim onların nefesleri de <laughs> olmuyor. İyi hadi bu da bitti bakalım. Takımımıza gidelim Efe. Haydi.
Haydi rast gelsin. Evet, radarımızda o tam balık yazıyordu, sonra takım koptu. Ama balık üstünde şu an. Parladı zaten.
10 metredeki, 25 metredeki
Ha. Onu bilemiyoruz.
haydi kim? <laughs> Aman haydi. Bak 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 bak.
Of, of çok iyi hayvan.
Balon balon. Kepçemiz ne durumda? Kepçemiz ne durumda?
Şimdi durum iyi durumda.
Ay maşallah. Gemi misin be mübarek? Seni kepçeye sinir oluyor bak kepçeye ya. Acayip sinirim bozuyor. Görüyor musun bak kepçenin adiliğine. Abi. <laughs> Ya deli etti beni bugün. Senin Allah cezanı versin kepçe. Sinir bir şey atalım lan bunu.
Oldu herhalde artık.
Ay. Kepçeyi şuna bak Efe, bu ne lan?
Çok, bu daha da iri be. Öncekinden de.
Lan nasıl bir şey bunlar böyle?
Oo, bu çok büyük.
<laughs> Ne bileyim ben.
15 kilo bu.
Oo, bu çok...
Ah, atlayayım hadi Efe aman.
Vallahi
Bunu özellikle tartacağız.
daha büyük mercan uzun süredir yakalamadık.
Ne oluyor lan böyle?
Mercan rekorun ne? Kaç sene?
14.
Mercan ama.
14. Biz rekorcuyuz Aydın Efe. Bize derler rekor.
Bu arada bunun midesinde bir şey var. Bak burası şişik.
O derinden geldik.
Ha, evet o.
Savaş başı.
Evet, çok iri bir hayvan. Bunu akşam tartacağız. Ali abinin kantara koyarız bunu. Satarken fiyatını da söyleriz. Bayağı iri bir hayvan bu.
Bayağı mı? Dinozor. Bunu tartacağım, merak ediyorum. Efe mercan balığını anlayamaz.
Evet, garip bir hayvan.
Şey hayvan, sert hayvan.
Neyse devam. Bir 25 metrede bir şey daha yazıyordu ama o bu muydu acaba?
Yok.
Ama sen 25 o kadar çekmişsindir ki.
Çekmiş miyimdir?
Bence çekmişsindir.
Çekmiş.
Bu demek ki 25'te yazan balıktı bu. 10 metrede bir şey daha yazıyordu da ondan bir şey çıkmadı. Evet, bir kırlangıç daha geldi. Güzel yine.
Ver coşkuyu ver. Ay maşallah. Bir bıçağımız nerede Efe ya?
Bıçağımız nerede? Bilmiyorum.
Evet. Yılan balığı.
Aşağıda bir şey daha var.
Yılana balığı.
İnşallah değildir. Evet, kayın altında şu an ne olduğunu bilmiyoruz ama köpekmiş. Evet, ne bu?
Değil tabii.
Köpek.
Aşağıda kırlangıca benziyor. Kırlangıç o.
Evet. Köpeği saldık.
Neymiş o?
Kırlangıç.
Ama dev.
Yeri bir kırlangıç.
Deminden beri basıyor ulan, mercan vuruyorum. Mercan olsa zayıf basıyor. Ben sana bir şey diyeyim. Bunun altında galiba basan.
Allah Allah.
Değil. Bunu al dedim sana demin.
Cihazda iki tane balık yazıyor.
Evet, aşağıdaki mercan.
Bak, ne vurmasan daha iyiydi kepçeyi ya.
Vallahi atacağım. Allah belamı versin. Kurşun arkaya doğru görüyor musun? Bak kurşundan dolayı. O kurşunu hemen çıkar. Şu balık geliyor arkadan. Evet. Neyse güzel balık. Oo.
Oo.
Aa.
Ne yapıyor öyle ya? Acayip canlı balık. Buna direkt o sinarit mi bu? Yo, mercan gibi. Çok canlı. Daha yeni yakalanmış.
Evet. Ay maşallah.
Of, çok güzel bu da.
Oldu 3. Çok iyisin be. Çok iyisin be. Daha bir takımımız koptu, onu arayacağız. Oo, çok canlı bu Efe. Çılgın bir mercan. Bunun adı çılgın çocuk olsun. Nasıl?
Güzel.
Hadi inşallah devamı gelir. Ay maşallah maşallah be. Kuzum benim, kuzum benim. Leğen leğen leğen. Haydi bakalım. Nasıl?
Güzel.
Rengine kurban olduğumu. Haydi rastgele. Aydın Efe bu ne? Bu ne Aydıncık? Kefalos. Ne lan bu? Eyvah. Eyvah. Eyvah, hayallerim yıkıldı. Eyvah. Fatos. Bir vatoz daha. Vatozun içinden geçti. Aydıncık. Kefalos. Ay güzelim. Bu kadar derim. Film bitti. Az sonra gelecek.
Efe kaç kırlangıç oldu ben sayamadım.
Çok oldu ya.
Yok artık. <laughs> Aman baldı taklım.
Birikti bayağı.
Ay rengi güzelliğine bak ya. Of. Of. Ay maşallah şuna bak.
Çok güzel bu da.
Nefis. At dolabı, at dolabı.
Evet, bir şey yukarı çıktı. Tahminimce kırlangıç. Tahmine gerek kalmadı ya, kırlangıçmış. Evet.
Evet Efe. <laughs> Takımı demin köpek balığı kesmişti. Ucundan iki takımlık bir takımdı. Vallahi çok korkuyordum. Elle çektim. Irgata vermedim. Çünkü ırgat hissetmiyor. Direkt koparıyor. Kopan yerde bak. Demek ki çekseymişiz bir tane kırlangıç alıyormuşuz. Tabii. Güzel balık geldi. Bu tarafı. Ama baksana nereden tutuyor. Bak bak Allah aşkına bak bak bak. Bak bak. Aman aman. Bak şöyle kıpırdasa gidecek. Görüyor musun bak? Bak tık gitti. Şu livara doğru al bu balığı da bir livara görelim Efe ya hep beraber. Ben de merak ettim ne var ne yok. Ne var bugün daha?
Bak sese bak, dur bir.
He?
Bak ses o. Konuşuyor.
Ne diyor?
Salın ben diyor. O gukuk sesleri kırlangıçtan geliyor. Bu arada duymayanlar için.
Onun kulağını öpse salamayız seni de. İhtiyaç meselesi bu de. Ağzına vur iki tane. Kendine geldi.
Bak karşılık veriyor.
Bitti mi konuşması? Bence köpek bunun kulağına bir şeyler fısıldıyordu. Kaç kurtar kendini.
Olabilir.
Sen para etmezsin.
<laughs>
Haksız da sayılmaz. Ne yapıyoruz Efe? Arıyor muyuz? Aramıyor muyuz?
Ararız yarım saat. Var var yok yok.
Var var yok yok. Tamam. Öyle yapalım. Haydi gidelim oraya doğru ara.
Haydi bakalım.
Bir de livara, bir dakika livarı da göster. Ben de buzu yaydım mı şöyle? Löpür löpür.
Yaydım da gözükmüyor ki diğer balıklar.
Bu filmin en güzel tarafı livarı seyret.
Konuşmaya başladı yine. Altlarda kalan balıklar da var. Bunları göremiyoruz. Limanda hepsini çıkartıp tartacağız. Fiyatlarını paylaşacağız. Bakalım şimdi takımlarımızı arayacağız. Az önce takımımız koptu. Bir 50 iğnemiz falan denizde kaldı. Onları aramaya gideceğiz. Bakalım inşallah buluruz. Evet, yedin mi yumurtayı?
Burada duruyor.
Kayıktaki son erzak. <laughs> Şu an bunu altın olarak görüyorum.
<laughs> Açız ama Wovin geliyor. Arkadaşlar biliyorsunuz Wovin sponsorumuz. Biz de tanıtıyoruz. Ekran yüzü biziz. Güzel işler yapıyorlar. Şimdi 4.95 bir teknemiz hazırlanıyor. Biz de onu bekliyoruz.
Bu arada şunu daha önce gösterdik mi?
İnşallah. Neyi?
Şunu çok güzel değil mi?
Bunu gördüler mi?
Bunu YouTube'da göstermedik galiba.
Öyle mi?
Aynen.
Bunu tik yaptılar arkadaşlar.
Ya tik değil de aslında.
Bunu bir dostumuz var. Sahibi kendisi. Olcay Teknik. Türkiye'de kendi yapıyor. Dispiratörü. Sağ olsun bize İlker Reis yazdırmış. İki kılıç, bir dümen, bir çapa. Süper bir proje. Sağ olsun. Bunlar yapıştırmalı tikler arkadaşlar. Çok başarılı. Bizim Lovin'de de bunları kullanıyoruz. Teknelerimizde. Farklı farklı modeller çıkıyor. Çok çok başarılı. Sağ olsun bize de verdi.
Bak kumanya geliyor.
Gayet mutluyuz. Teknemiz de geliyor. Bu arada Özkan Avukat biliyorsunuz. Onlara bir mera verdik. Misafir merası gidin dedik. Maalesef misafir merası. <laughs> Balıklara gel bakalım Efe. Yarım takım var. Şimdi onu arayacağız. Akıntıyla gidiyoruz zaten. Nereye gittiği değil. Nasıl?
Çok güzel.
Ben böyle bir mercan görmedim. Şunlara bak ya. Bunlar insan evladı, hayvan evladı bile değil. Şunun kaç kilo olduğunu bilmiyorum. Bak çok net söylüyorum.
Hangisi? Şu.
Şu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 falan.
O şimdi balıkların altta falan kaldı. Ufak duruyor da bayağı büyük hayvan.
He? Fena ya.
Çok büyük hayvan. Bu kamerada bir de bu kadar gözük büyük durmuyor.
Çok fena. Çok fena.
Evet şimdi şuna gözümle bakıyorum diyorum 15 kilo da.
Şu ele bak ele. Ulan yutar lan benim. Benim elim de fena değildir. Şuraya bak. İstavrit gibi kaldı elim. Evet. Bir takım kaldı. Bir takım kaldı. Bir tane mercan tuttum da gel balık gör. Bak oğlum, hayatta öyle bir mercan gördün mü? Bak iddia ediyorum. Ben görmedim. Allah Allah. Vallahi billahi çok güzel, devasa bir şey.
Evet Efe, bugün zor bir gündü. Ama biz zoru seviyoruz ya. Baksana şuna. Nasıl? Fena. Nasıl?
Çok iyi de denize gitmesin <laughs> orada.
Allah'ım. Olmaz. Ver hadi bir tane strafor. Şunun içine koysana.
Şöyle bakalım.
Ondan da var.
Bülbül.
Ha?
Bülbül.
Kimin onlar?
Hoca verdi.
Hocam.
Ders. Ha, ders verdi.
He? He.
Ben de attım çöpe edeceğim.
Ah. Nasıl Efe? Bir strafor daha yok mu?
Maşallah iyiymiş ha.
İki strafor, üç strafor daha getirelim. Bülbül
Karides atacaksın, dizme yapacaksın abi.
He?
Karides atacaksın, kekamozlar dizme yapacaksın. Balık orada.
Ben 3 gündür tutuyorum Ali bunu. Bilmiyorum, ikinci gün oldu. Ver. Straforlar ver. Nerede straforlar?
Yok, ne bileyim ben de balık.
Evet Efe.
Strafor yok.
Kırlangıçlarımız nasıl?
Güzel de neye koyacağız ki? Bizim şeyde de yok, ambarda da yok strafor.
Hadi bulacağız şimdi bir yerlerde.
Ha.
Şöyle çıkaralım bebekleri. Çocuk kızım be.
Pist.
Nasıl Efe?
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, muhteşem kır. Bir tane de Özkan'a verdik. 2, 4, 6, 7. Bir de ona 8 tane.
Ha, bir kırlangıcımız daha vardı. Şunun kadar. En büyüklerini verdik galiba. Özkan abinin misafirleri vardı. O aldı bir tanesini.
Evet arkadaşlar, hakikaten dev. Bugün de çok iyiydi. Yol balıklarını size aylardır anlatıyoruz. Gördüğünüz gibi ara ara da tutuyoruz. Her şey zamanında. Şimdi kılıca hazırlanacağız. Kılıç avlarımız başlayacak. Bir iki gün daha mercana bakacağız. Ondan sonra kılıca devam edeceğiz. Arkadaşlar 12 ay avlanıyoruz. Biz balıkçıyız. Ticari balıkçıyız. Size de anlattıklarımızı, avladıklarımızı anlatmaya çalışıyoruz. Eksikleri, denizle ilgili yapılması gerekenleri bildiğimiz kadarıyla anlatıyoruz. Şimdi de kantara geçiyoruz. Ali Reis, bak straforlar da gıcır gıcır. Bunları güzelce tartalım. Sağ olsun izleyenlerimiz teraziyi çok merak ediyorlar haklı olarak. Biz de merak ediyoruz tabii. Ne tutmuşuz, ne yapmışız, nasıl olmuş, nasıl olacak?
Balık yemeyi de unutmayalım.
Evet.
Balık yemeyi sevelim. Balık sağlık.
Şöyle bir resim çekilelim Efe'ciğim.
Evet.
Şöyle güzel bir resim alalım şuradan.
Of, manzaraya bak yalnız ha.
Güzel, güzel, güzel.
Evet Efe'cim.
Şimdi tartmaya.
Aşağıya koy istersen.
Şunun bir tanesini ben alayım.
Evet Ali.
Evet, balıkları arabaya koyduk.
Çalıştık.
Şu sinarit bizim değil bu arada, yanlışlık olmasın.
Benim.
Ali abinin <laughs> sinariti.
Ali'nin evet. Verdi parayı aldı.
İlker Reis'ten balık tutmayı öğrendim.
Tamam mı Ali?
Tamam.
Ne geldi bu?
9-200.
9 kilo 200 darayı düşüyoruz çünkü.
300 gram da straforu geliyor.
Yazdım mı Ali?
Yazdım abi.
Ne geldi bu?
7-200.
7,5. Ha, 7 200. Hep 200 geldi.
300 gram düşüş işte abi.
Asıl mal bu.
Dur koyma koyma, dur dur dur, tahmin tahmin.
9 kilo 300. 9 kilo 300.
1250.
1300.
Tarttınız lan hepsini.
<laughs>
1300. <laughs> Efe bildi.
Tartmışlar.
Oo. Oo.
Tartmıştık Ali.
Evet, söylemiştim zaten.
Doğru.
Kaç Efe?
<laughs>
1300. Temiz.
Seni sınamıştık Ali abi. <laughs> İkimiz de biliyorduk kaç kilo olduğunu.
Ha? Beni kandırıyorsun zaten. Koyalım.
13.
13 kilo 600. 13 kilo 500.
Evet. Tamam.
Kırlangıçlarda büyüğü ufağı farklı fiyat oluyor mu abi?
1 kilo altı farklı fiyat.
Ha, tamam.
Onun içine mazak diyorlar.
Aha.
O yüzden farklı oluyor.
Ha.
Evet efendim. Bugün de bu kadar. Herkese teşekkür ediyoruz. Mutlaka like'a basıyoruz.
Evet. Like'a basıyoruz.
Tırnak diye basıyoruz.
Fiyatı şuraya bıraktım desene, şöyle şurayı göster.
Tam şuraya bıraktım arkadaşlar. Efe tam oraya yaz şuraya. Her şey için teşekkür ederiz. İyi bir avdı. Yarın yine avdayız. Rast gelsin.
Rastgele.